Dostlarım selamlar. Yeni bir HellCase videoma hepiniz hoş geldiniz. Hala bedava bakiyenizi almadıysanız promosyon kodu yerine FBB yazdığınız anda 70 cent bakiyeniz oluyor. Onun dışında bakiye yatırırken de bu kodumu kullandığınızda %10 bonus kazanıyorsunuz. Mesela 10 dolarınız 11 dolar, 100 dolarınız 110 dolar yansıyor siteye. Bakiye için de buradan kullanabilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar kasa açıp katlamaya başlayalım. Güzel bir bakiyemiz var. İndirimli kasalar değişmiş be sonunda. Bu sitedeki en sevdiğim kasa indirime girmiş arkadaşlar ama öncesinde bir bıçak kasasına şans vermek istiyorum. Normalde bu kasa 180 dolarken görmüş olduğunuz gibi 158 dolara düşmüş. Yani normal şartlarda bu kasayı FBB kodumu kullanarak 140 dolar falan yani ya da 145 dolar yatırarak açabiliyorsunuz. Şimdi bir 10 tane açacağım. Bakalım içinden neler çıkıyor. Umarım en kötü bıçakları çıkarmayız. Renkli bıçaklar da gelir. Bakın mesela Huntsman Knife Slaughter aldık. Mükemmel. Katladık mı peki? Katlamışız diyebilirim bence. Yani düşünsenize bunu çıkardığınızı. Baya güzel. Sattık abi. Bir tane daha açacağız. Yani aslında bizim bu komple kasaları 1450 dolara açtığımızı düşünebilirsiniz. Çünkü zaten %10 bonus veriyor FBB kodum. Devam edeceğiz açmaya. Bu sefer ne geldi? 300 dolar zarar ettik. Şimdi bir 5 tane daha açalım. Envanterimde item vardı diye hatırlıyorum satmalık. Onları satar Prince kasasından açarız abi. Ne geldi? Karambit gelebilirdi ya. Bayonet Slaughter gelmiş. Mis gibi. Oğlum bu kasadan harbiden güzel şeyler çıkıyor lan. Yani ben sadece en kötü bıçaklar gelir diye düşünmüştüm ama şu ana kadar gayet güzel itemler çıkardığımızı söyleyebilirim. İki tane Slaughter aldık. 10 numara para ediyordu ama şu an mesela ağır battığımızı görebiliyorum. Hiç problem değil. Oha da beyler, bedava bıçak zamanı. Şimdi bu sitenin en sevdiğim özelliği de bu zaten. Her kasa açtığınızda item parçaları düşüyor buradan. Aynı item parçasından 4 tane yaptığınızda mesela Navaja'yı yaptım. Birleştir diyorum. Bu itemi CS envanterime çekebiliyorum dostlar. Buradan gönder deyip alabiliyorum. Ama ben bunları satacağım. En sevdiğim kasadan açmaya başlayacağım. Şimdi bu Prince kasasını çok açmayı seviyorum ben. 10 tane açabiliyoruz. Bir 10 tane açalım bakalım. Katlayabilecek miyiz? Umarım pahalı itemler çıkartırız. Gerçekten kar etmek istiyorum. Hadi oğlum. Mis gibi bir bıçak aldık ama geri kalan itemler çöp arkadaşlar. Yine de katlamışızdır. 3000 dolar beyler, 900 dolar kar ettik ilk kasadan. Hadi bir şans daha verelim. Yine katlamak istiyorum lan. Hadi oğlum. Of, Fire şey kaçtı ya. White Lotus kaçtı ve zarar ettik bu sefer. Yani bunlar kurtarmaz diye hesap ediyorum. Kurtarmadı da. Az önce ettiğimiz kar bir anda <laughs> yok oldu bu sefer. Devam, bir şans daha vereceğiz. Yani bu kasadan Karambit Fade çıkardığımı da hatırlıyorum ama harbiden kötü itemler çıkmaya başladı ya. Umarım şans yüzümüze güler. Son bakiyeme kadar bu kasayı açmaya devam edeceğim. Çünkü her zaman indirimli olmuyor dostlar. Hadi oğlum lan. Ver bir tane daha pahalı bir item. Yani bu bayonet geldi ama maalesef kar ettirmiyor ki. Ettirmiyor diye hatırlıyorum. 1152 dolar. Yani ettirmemiş de. Bir tane daha açalım şöyle. Artık pahalı bir item çıksın lütfen. Bak şu AWP Redline'lar yerine Medusa falan çıksa kafayı yiyeceğiz ama çıkmıyor abi, çıkmıyor. 699. Hızlı açacağım ya, yapacak bir şey yok.
Şöyle bir 5 tane daha koyduk. Yani 2 tane bıçağımız var ama. Uf, çok güzel. AWP Lightning parçası geldi beyler. Bu ne demek oluyor? 2 tane daha o parçadan gelirse onu da CS envanterimize çekeceğiz diyeceğim anda Fire Serpent'ı koyduk beyler. Bir anda bakiyemiz videonun başındaki bakiyeye geri geldi. Oğlum ne oluyor lan? Comeback mi atıyoruz yoksa? Var mı pahalı bir şey? Yani Case Hardened var. Oo, fena zarar. Devam devam. Beşli beşli açacağız beyler. Harbiden pahalı bir şey gelecek gibi oluyor ama gelmiyor ya. Bak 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 bak, paramız bitiyor. Hadi artık. Hadi artık. Yine gelmedi. Oğlum feci batıyoruz ha. Vallahi iki tane daha açalım. İki tane daha açtık. Yine battık. Yapacak bir şey kalmadı artık beyler. Harbiden. Aha, kar etmişiz. 3 tane, 4 tane açabiliyor muyuz? Vallahi 4 tane açtık bir daha. Hadi oğlum. Yani gerçekten ne kadar denediğimi gördünüz beyler. Olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Son bir 3 tane açıp bırakıyorum. Bir sonraki videoda umarım katlarız yani, yapacak bir şey yok. Herkes de kodum FBB kullanmayı unutmayın.